Kadının zaten pantolon giymesi teşebbuhu bir rical, erkeklere benzeme anlamına geldiğinden dolayı caiz değildir. Asla caiz değildir. Bir de e, kadının Allah Teala tarafından talep edilen örtünme esasına asla pantolon uymadığından dolayı kesinlikle pantolon giymesi caiz değildir. Namazı da pantolonla beraber kılması caiz olmaz. Ha, namazın sıhhati anlamında caiz olabilir. Belki geniş bir pantolondur. Efendim hatlarını belli etmiyordur. İşte namazın sıhhati anlamında setri avret noktasında üstünde örttüğü zaman da belki çok büyük bir kerahetle beraber namazı sahih olabilir ama bu asla onun caiz olduğu anlamına gelmez. Kesinlikle kadının pantolonla namaz kılması caiz değildir. Kadınlar namazlarını kılarken Cenab-ı Hak e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kulle ezvacike ve menatike ve nisail müminin, sen zevcelerine, hanımlarına, kızlarına ve müminlerin hanımlarına söyle. Ne söyle? Yudnine aleyhinne min celali celabibihin. Üzerlerine cilbaplarını sarkıtsınlar. Cilbap nedir? Ma yesturu cemi'al beden. Bedenin tamamını örten şeye cilbap denir. Baştan atıyorsunuz efendim e, ayaklara kadar tek parça vaziyette örten örtü, örtüye cilbap diyoruz. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da kadından istemiş olduğu tesettür budur. Sokaktaki tesettür budur. Dışarıya çıktığı zaman da tesettür budur. Onun için e, kadın böyle tesettürlü bir vaziyette e, bu şekilde evde de giyinmesinin uygun olmuş olduğu bir kıyafetle beraber namazını kılmalıdır. Namazda tabii ki tesettürüne daha fazla riayet etmelidir. Namazın, ulemanın namazın hikmetiyle kadının namazının farklı olmasının hikmetiyle alakalı bir takım beyanatı var. Hemen bunu söyleyip geçelim. Arkadaşlar, kadının namazına bile baktığınız zaman Cenab-ı Hak kadını kendi huzurunda bile edebe davet ediyor. Çünkü erkekler namaz kılarken ellerini kulak hizalarına, başka mezheplere göre hizâ el menkibeyn, omuz hizalarına kadar böyle kaldırırlar serbest bir şekilde. Ama kadın bunu yapamaz. Kadın böyle elleri göğsünde kapalı bir vaziyette ellerini hafiften böyle kaldırarak göğüs hizasına koyarak tekbir almalıdır. Burada kadının Allah'ın huzurunda bile ne kadar müeddep ve edepli durması gerektiğine, ne kadar hicab üzere, tesettür üzere durması gerektiğine işaret vardır. Erkekler serbest bir şekilde ve tam bir vaziyette, hatta yesteviye zahruhu diyoruz değil mi? Sırtı tas tamam düz oluncaya kadar rükû ederler ama kadın o kadar rükû yapamaz. Kadın, kadın hafiften rükûya eğilir. Dolayısıyla çünkü orada da müeddep olmalıdır. Erkekler secdeye gittiği zaman da kollarını açarlar. Hatta o kadar açarlar ki işte ne deniliyor? Altından efendim Erkeğin karnının o arasından diz, dizlerini yere koyuyor. O aradan ufak bir e, neyin hayvanın geçebilmesi lazım şeklinde ifade ediliyor. Yani bu kadar geniş bir şekilde secde yapması, kollarını açması lazım ama kadın için ne diyoruz? Kadın kapanması lazım. Secdede bile, Cenab-ı Hakk'a en yakın olduğu yerde bile kapalı bir vaziyette, tesettürlü bir vaziyette, müeddep bir şekilde durması lazım. E Cenab-ı Hak bu kadar kadının namazına hikmetler koymuş. Kadını kendi karşısında bile hicab üzere, e, tesettür üzere, edep üzere istemiş. E, bununla birlikte şimdi bir kadının pantolonla beraber namaz kılmasına cevaz vermek mümkün müdür? Kesinlikle değildir. Bu namazın ne hikmetiyle ne efendim başka bir garazı maksadıyla beraber uyuşmayacak olan bir şey olur. Kesinlikle caiz değildir.
Bu sohbetlerimizi sürdürebilmemiz için lütfen bu videonun altındaki süper teşekkür butonuna tıklayarak destek olun. Sizin katkılarınız sohbet kanalımızın devamlılığı için son derece önemlidir. Hayra vesile olan, hayrı yapan kimse gibidir. Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.